Herkese merhaba, oyunların yeni bir ulaşılamadı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fallout dört oynuyoruz arkadaşlar. Ee, en son bildiğiniz üzere e, sıkıntılı anlar yaşamıştık. Çok saçma sapan bir yerde save almıştık. E, aldığımız save'den sonra geri dönemiyorduk. Ve e, biliyorsunuz ki e, bizim e, hmm, Pipe Pistol, e, bizim hatunun üzerini donattık gördüğünüz kadarıyla. Şimdi devam edelim abi. Ee, umarım ulaşabiliriz istediğimiz yere. Şu an yani deli gibi zorlanıyorduk en son biliyorsunuz. Şimdi burada bu var. Burada sniper. Burada bu pompalı var. Burada bizim normal pompi var. Burada da bizim revolver'ımız var meşhur. Bu revolver'ı e, kullanmayı seviyorum bildi-, biliyorsunuz. E, bir, aha bak şurada adamlar vardı biliyorsunuz, o videodan hatırlayanlar bilir. Arkadaşlar aim'in kötü diyen var. Ee, arkadaşlar aim'i kötü çünkü oyunun aim sistemi kötü. Ee, o yüzden böyle oluyor. Gameplay, e, look sensitivity. Şimdi biraz daha hızlandı bu. Da bu sefer de çok hızlandı. Yani arkadaşlar bunu, e, öyle bir dengesi var ki onu ayarla, ayarlamanız gerekiyor. Bazı güncellemelerde, e, şey yapıyorlar. Değiştiriyorlar bunu. Bu ayarları durmadan. Şu an biraz daha iyi gibi. Vay şerefsizlere bak. Öleceksek ölelim arkadaş. Öleceksek ölelim abi. Bu çok canımız gitti. Öleceksek ölelim yani. Demek ki neymiş? Sniper'ı kullanacaksın abi. Sniper'ı kullanacaksın. Sniper kullanmazsan uzak mesafe işte böyle canını kütür kütür götürüyorlar. Şimdi şey diyen arkadaşlar olabilir. Neden o büyük zırhı kullanmıyorsun? Abi neden kullanayım yani? Bütün oyunun zevkini alıyor, zorluğunu alıyor. Bir challenge olması lazım oyunda yani. Şimdi abi bak bu sniper var ya, bak gece görüşlü falan, bak bu sniper'la ben akıllarını alacağım, akıllarını. Şuradan çık. Çık şuradan. Şimdi şuradan ben sniper'ı bir dayayacağım onlara. Üü. Bak buradalar bak.
Tutamadım nefesi. Ah, tutamadım.
What was that?
Bak şu an onun ölmesi lazımdı mesela.
I think they left.
Aa bak, bir tane daha vurdum.
Hey, something's out there. Got him!
Şarjörü doldur. Bak kaçtı şerefsiz.
Hope you made your peace!
Tamam, biri gitti. Abi sırtından vurdum onu, gel.
You made a mistake! Now you pay for it!
Gel.
Guess we showed them.
Ah, bu da kalleden gitti. Tamam abi, güzel. Güzel güzel güzel. Bunları hallettik. Güzel, şahane. O melon. Short laser, laser rifle. School bandage. Tamam abi. Diğer ikisi de burada e, indirdik. Molotov cocktail, bobby pin. Tamam abi. Burada başka bir e, vatandaş var mı? Yok. Tamam abi, şuradan ilerleyelim. Tekrar bir save alayım. Aa, burada.
Hey, Synth.
I've been waiting for you.
Sorry to have held you up.
Try and keep up. Our targets are
Mm-hmm.
Aynen, buraları geçen bölümden izleyebilirsiniz abi.
inside. The situation appears. We move in.
Yeah, we've got this.
Remember, here are the recall.
Here we go.
S R B intelligence reports indicate that the the mission's parameters just changed. I'm going shooting.
Kaç kaç kaç.
Requesting backup relay now.
Abi bak bak şurada, bak buraya. Şimdi buraya bir, bir şey al, atmam lazım benim. Bomba bomba bu- bomba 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 bombamız yok. Varmış lan. Yes. Hepsini aynı anda. Hemen loot'a bakalım. Mini nuke. Aa, tamam. Bilmem ne orders diye bir şey okuduk. Ee, inventory bilmem ne neyin order'ı. Ee, Süper Mutant'ın order'ı.
Oopsie. <laughs> No, no, no. No fingers away. There we go. Okay. Just say it. Right there. Right there.
Ee, teypleri dinlemesek olmuyor mu ya?
Yay. Hi, honey. Listen, I, I don't think that Sean and I need to tell you how great of a father you are.
Şimdi. Kill loot return.
But we're going to anyway. Isn't that right?
Tamam.
You are kind and loving. <laughs> That's funny. That's right. And patient. So patient. Patience of a saint, my mom used to say.
Şimdi abi. Bunu al. Heh.
Look, with Sean and us all being home together, it's been an amazing year. But even so, I know our best days are yet to come.
Abi bizim Nora konuşuyor.
Many changes, sure. Things we need to adjust to. You'll rejoin the civilian workforce, and I'll shake the dust off our laundry.
Abi o ses kaydı ne böyle? Mori abi.
But everything we do, no matter how hard, we do it for our family. Now, say goodbye, Sean.
Abi bir saniye. Şimdi ben şuraya bir mini nuke'u ben seçeyim.
Bye-bye. Say bye-bye. Come on. <laughs> Bye, honey. I love you.
Bye honey. Mini nuke. Fatman için mi yoksa? Fatman. Fatman, Fatman. Nerede Fatman? Fatman'i bıraktık değil mi biz? Uf, Fatman'i bıraktık değil mi biz? Junk. Ama mini nuke. Evet, Fatman için arkadaşlar. Gel bakayım buraya, konuşacağız.
Hey.
What can I do?
Trade. Fatman sende mi? Missile Launcher için peki
Hey.
Just let me know.
bir şey soracağım. Missile Launcher için ne tür mermi kullanıyorsun? Mis- Missile kullanıyormuş. Peki. Şimdi Fatman'le şu uçağı indirdim de. Çünkü güzel düşman edindik. Güzel düşman edindik yani burada.
Damn. Lost him.
Aa düştü lan.
Harbiden düştü, düştü lan. Yapma.
<laughs> He's been vanished for good.
Come back here, damn it.
All leaks and rumors lead to Bunker Hill.
Think they've run off?
Brotherhood.
We'll get through this. Stay calm.
Brotherhood. Allah'ım ben ne yaptım? Vur. Şunu. Kelleden vuramadık. Vallahi arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Bunlar buradayken. Abi abi neden kastın? Neden kastın? Tamam o da öldü. Abi burada çok fazla bu ıı, şeylerden var.
No waste otherwise.
Oo. Şimdi bir saniye bakayım. Abi ben size hemen açıklama yapacağım şimdi bir saniye. Oha. Baksana kaç radyasyon tutuyor. Kafama bunu giyeyim. Tamam mı? Kim? Nasıl gözüktüm? Böyle gözüktüm. Tamam. Hani baksanıza abi. Bak bir tane daha geldi. Ben bunlara karşı nasıl savaşayım? Yeah! Kafa gitti, kelle gitti. Brotherhood aspirant. Buradan vur.
Gel gel gel. Benim killimi çalan ee, buradakilerini dışlıyorum şu an. Bottle cap. Bu ne? Abi neler oluyor? Neler oluyor?
Sustaining damage. I.
Sen elindeki ne abi? Lazerli minigun. Hello, bana bana baksana. Bakamadan gitti vallahi.
I cannot allow these following Institute protocol. You are damaging valuable Institute property.
Ya mecbur öldüreceğim abi. Sintlere ölüm ya. Yani abi yanlış anladınız yani. Ben biz de sintçi değiliz yani. Hani anlatabiliyor muyum? Biz de sintçi değiliz hani. Ee, biz biz sadığız yani. Zırhlılara karşı sadığız biz. Anlatabiliyor muyum? Yani abi loot'a bak. Abi siz kapışın aranızda, tamam mı? Siz aranızda kapışın, tamam mı arkadaşım? Ben buraya gireyim. Görevimi yapayım. Hani siz kapışın orada. Yani beni karıştırmayın aranızda. Ben karışmak istemiyorum. Daha demin şeyi düşürdük zaten. O uçan aracı düşürdük. Bir de onunla uğraşamam yani.
What?
Şimdi I. Ee, ben de şimdi sekiz ne var? sekiz. Steampack. Oo kral. Abi ne- neler oluyor burada? Abi bunlar birbirlerine karşı kapışıyor ya. Kapışsın bunlar abi ya. Biz
Wide stealth capabilities. Fascinating.
biz hiç uğraşmayalım.
Are you sure you want to do that?
Destruction of verified.
Nice hocam.
Blue, we're not alone here. Found them and they do not look friendly.
Calculating most efficient attack.
Siz kapışın hocam. Siz kapışın. Benim düşmanım sen mi? Sen düşman mısın?
Bunker Hill is ours.
E, sen düşmansın. Tamam.
Now, now, don't start what you can't finish.
Tamam. Ee, şuradan şu, şu roundları al bakayım. O mini nuke.
Bunker Hill is ours.
Whoa! You're all bravado and no brains, aren't you?
Gel bakayım buraya.
Yeah, a lot of blood.
Gel lan. Şu, şuradan Steam Pack'i alayım. Abi ne güzel kapışma oldu ya. Ah! Aha. Öldün. Değil mi? Şimdi öldün. Totoş'a bak sen. Abi yemin mermi kalmadı ya. Patladı mı? Şimdi bir saniye. Öldü. Tamam, bu da öldü. Huh, abi abi neler oldu? Puffered water. Puffer. Puffered water'ımız yok. Hiçbir aid'imiz yok. Yani hiçbir şeyimiz yok.
I lost him.
No, I'm here.
Hey, something's out there.
Şimdi benim neyim var? Ee, atabileceğim Molotov vardı. Molotov. Molotov'u o zaman biz bunlara yedireceğiz abi. Vakti geldi. Molotov gel bakayım.
Ya geri zekalı ya. Ne kadar salak bir kadınsın ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Apparel. Eat, eat. Bilmiyorum. Hiçbir şeyim kalmadı ya. Red away. Mentants. Bahrin meat. Oğlum mecbur canı dolduracağız yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben sniper alayım.
Need help here. Think you won't just run, right?
Göğüse bir tane vurdum. Ah, bir tane daha vurdum. Gel gel gel. Gel. Abi ağızlarına ettim ya. Yemin nasıl kafa varsa artık bunlarda. Sniper abi bu, kelleye vuruyorum ya. Abi ikisi de yalnız boss ha. İkisi de boss. Gel şuradakini bir indireyim de gel. Gel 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 gel.
Bunker Hill is ours.
Tamam, biri gitti. Bunu da gidecek şimdi. Tamam, o da gitti. Huh, abi. Kalk ha. Aferin. Aferin. Zaten on saat sonra kalkarsın hemen değil mi? Seni gidi.
Free for the taking.
Seni gidi seni. Tactical Higher Trigger Combat Rifle mı? Carrot. Nasıl bir tactical rifle'mış bu? Weapons. Ee, hemen bakalım. Tactical Combat Rifle. Oo, bayağı iyi bir şeye benziyor. otuz üç vuruyor. Peki bizim diğer ee, Pompin kaç vuruyor? altmış yedi vuruyor be dayı be. altmış yedi vuruyor tekte. Tamam o zaman biz... Peki bir şey soracağım ya. Bir şey soracağım. Şimdi bizim bu altı shell kullanıyor. Hani shell kullanıyor bu. Bu ne kullanıyor? Şş, nerede bu?
Nokta kırk beş kullanıyor. İyi. Güzel. Oo, tactical hem de ha. Şimdi abi. Hareket ediyorlar. Orada bir yerde bir, bir görevimiz var bizim. Şimdi onu, ona gidelim. Onlara gidelim. Ondan sonra görevi bitirelim. Peki aparellerden hani topladığımız e, güzel bir şey var mı? Gas mask. Chest piece. Tamam ya, radyasyonlu bölgelerde çok rahat edeceğiz biz ya. Uf, abi lootlara bak ya. Bunu kaldırıp giyemem mi ben ya? Ha? Giyemem mi? Giyemem herhalde. O bayağı kan dökülmüş ya. Kan revan millet. Harbiden battle cap falan. Oo. Ama bayağı da mermi varmış bu elemanda. Şimdi ha yukarıdan dolanıp da mı gideceğiz? Ne yapacağız? Ee, bizim elemanlar burada. Peki şuradan girdik. O zaman buradan böyle gideceğiz. Gerçekten bugün kan revan götürdü. Kan revan. Bayağı bir kan revan oldu ya. Şuradan şöyle gideceğiz. Tamam arkadaşlar. O zaman bir dahaki bölümde e, bu aksiyona, maceraya devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, esenlikle kalın.